Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri ve dünyada gündem Kızılelma. Dikkat çeken ifadeler. Baykar'ın kendi öz kaynaklarıyla milli ve özgün olarak geliştirdiği Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, Amerika Birleşik Devletleri'nde dikkatleri üzerine çekmeye başladı. Kızılelma çok sayıda ülkede manşetleri süsledi. İşte onlardan bazıları. Amerika Birleşik Devletleri'nin köklü dergilerinden Newsweek, Kızılelma'nın ilk uçuşunu, Ukrayna İHA tedarikçisi insansız, süpersonik savaş uçağını başarıyla uçurdu, başlığıyla duyurdu. Dergideki haberde, Kızılelma'nın ilk uçuşuna ilişkin, Ukrayna'ya Rusya ile savaşta kritik öneme sahip bir insansız hava aracı tedarik eden Türk şirketi, insansız savaş uçağı olarak tanımladığı yeni bir süpersonik insansız hava aracının ilk uçuşunu başarıyla tamamladı, ifadeleri kullanıldı. Kızılelma projesinin Bayraktar T B iki ile karşılaştırıldığı haberde, Kızılelma, Ukrayna'nın Rusya'nın taarruzunu savuşturmak için kullandığı Bayraktar T B iki dronlarından çok daha önemli bir ilerleme gibi görünüyor değerlendirmesinde bulunuldu. T B iki insansız hava araçlarının saatte yüz otuz sekiz mil hıza kadar uçabilme, üç yüz otuz pound'a kadar yük taşıma ve istihbarat, keşif ve silahlı görevler yürütme yeteneğine sahip olduğu hatırlatılan haberde, Kızılelma'nın otuz beş bin fit operasyonel irtifaya, maksimum altı ton kalkış ağırlığına ve bin beş yüz kilogram faydalı yük kapasitesine sahip olduğu ve beş saat uçuşta beş yüz mil saat hıza ulaşmasının beklendiği kaydedildi. Kızılelma'nın tamamen otonom olarak kalkış ve iniş yapabildiği gibi kısa pistli uçak gemilerine iniş ve kalkış yapabildiğini vurgulandı. Hesaba katılması gereken bir güç. Forbes dergisi de Türkiye'nin, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında gökyüzü ile buluşacak hava kabiliyetlerini yakın marka aldı. Dergi, işte Türkiye'nin iki bin yirmi üçte ilk uçuşlarını gerçekleştirmesini umduğu askeri hava araçları, başlıklı haberinde, Baykar'ın geliştirdiği Kızılelma'yı da mercek altına aldı. Kızılelma'nın, Türkiye'nin ilk jet motorlu insansız hava aracı olarak nitelendirilen haberde, Baykar, özellikle agresif manevra kabiliyeti ve radarlara karşı gizliliği göz önüne alındığında hesaba katılması gereken bir güç olacağını iddia ediyor, ifadelerine yer verildi. Haberde, Çin'in J yirmi Mighty Dragon hayalet avcı uçağına benzeyen bir uydu delta konfigürasyonuna sahip olmasının yanı sıra Kızılelma, dahili bir silah bölmesine sahiptir ve hatta havadan havaya füzeler ateşleyebilir.
Bu da ona potansiyel olarak düşman dronlarına veya helikopterlerine karşı koruma sağlar, değerlendirmesi yapıldı. Ezber bozabilecek potansiyele sahip Kızılelma insansız savaş uçağı, on dört Aralık'ta ilk uçuşu için gökyüzüne yükseldi. Türkiye merkezli Baykar şirketi, son derece iddialı Kızılelma insansız hava aracının başarılı ilk test uçuşundan görüntüler yayınladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.